Ahtapot yakında sofralarda olacak tabii çiftlikte üretileni. Ege Üniversitesi'nde TÜBİTAK'ın da desteğiyle ahtapot yetiştiriciliği başladı.
Ahtapottaki protein balıktan 3 kat daha fazla. Fosfor, kalsiyum, potasyum ve omega 3 yağ asitleri bakımından da oldukça zengin. Bu kadar değerli olmasına karşın dünyada ahtapot üretimi henüz yapılmıyor.
Ahtapotta üretilmesindeki zorluklar bir, yumurtadan çıkan yavruların canlı yemle beslenmesinde sıkıntılar var. Çünkü yüksek oranda proteine ihtiyaç duyuyor bu canlı ve protein maliyetleri işin içerisine giriyor.
Bir başka sıkıntı ise tekil yaşamı tercih eden ahtapotların üretim tanklarında birbirini yemesi. İşte bu sıkıntı Ege Üniversitesi'nde geliştirilen bir yöntemle aşıldı.
Stokladığımız hayvanları tek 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 çıkarıp besliyoruz. Birbirine zarar vermemesi için de ayrı ayrı bidonlarda tutuyoruz.
Ciddi bir yol kat ettik. Biz şu an üretimi ikiye katlamış durumdayız. Hem de %100 yaşam oranıyla.
Uygulamada tam başarı sağlanması halinde ahtapot hem sofralarda yerini alacak hem de dünyaya ihraç edilecek.